Merhaba, bugün Gaziantep'i anlatacağım. Gaziantep Türkiye'nin bir ildir. Gaziantep merkezli il iki bin yirmi üç yılı sonu itibariyle iki milyon yüz altmış dört bin yüz otuz dört nüfusa sahiptir. Gaziantep'te çok sayıda pınar bulunmasına karşın hiç doğal göl bulunmamaktadır. Bu yüzden şehrin birçok yerine yapay göller ve barajlar inşa edilmiştir. İlin en önemli akarsuyu Fırat Nehri kollarıdır. Gaziantep ilinde çok az doğal orman bulunmaktadır. İldeki toprakların sadece yüzde on dördü topraklık alana kap-, alanlarla kaplıdır. Bu ormanlarda özellikle meşe ve kızılçam ağaçları hakimdir. Meşe ormanlarının hepsi bozuk olup koruma altındadırlar. İl merkezi kuzey ve kuzeybatıda Kahramanmaraş, kuzeydoğuda Araban, doğuda Nizip, güneydoğuda Oğuzeli, güneyde Kilis, güneybatıda İslahiye ve batıda Nurdağ ile çevrilidir. bin dokuz yüz yirmi yedi yılı nüfus sayımında iki yüz on dört bin dört yüz doksan dokuz olan il nüfusu geçen yetmiş yıl içerisinde yüzde beş yüz otuz dört oranında artış göstermiştir. Bu artış oranı hep aynı dö-, aynı dönem için Türkiye genelinde yüzde üç yüz on yedi olmuştur. Gaziantep uzun yıllar dikkate alındığında Türkiye nüfus artış hızının çok üzerinde bir nüfus artışı göstermiştir. Bunun sebebi ise aşırı derecede göç almasıdır. Gaziantep ulaşım olanakları ve liman kentlerine yakınlığı nedeniyle ekonomik açıdan Türkiye'nin en zengin kentlerindendir. Ga-, Gaziantep'teki en önemli geçim kaynakları tarım, sanayi ve ticarettir. Güneydoğu Anadolu Projesi'nin tamamlanması ile kentte tarımın daha gelişmesi planlandı. Büyükşehir Belediyelerinde yerel yönetim, Büyükşehir Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye Meclisi ve Büyükşehir Belediye Ercü-, Encümeni'nden oluşur. Yerel yönetimi temsil eden Büyükşehir Belediye Başkanı, ildeki tüm seçmenlerin oy çokluğu ile seçilir. Yerel seçimlerde ilçe belediye başkanı ve ilçe belediye meclisi de oy kullanarak ilçelerin belediye meclisleri oluşur. İlçe belediye meclislerine alınan üyelerle başkan kontenjanı, ilçe nüfusu ve parti oy oranına göre de Büyükşehir Belediye Meclisi oluşur. Gaziantep'te yazların sıcak ve kurak, kışların serin ve yağışlı geçtiği Akdeniz iklimi hüküm sürer. Sıcaklık sınıf sı-, sıfırın altına pek düşmez. Karlı gün sayısı ortalama iki gündür. En sıcak ay ortalaması yirmi yedi virgül yedi derecedir. Akdeniz bitkisi olan zeytin, bağ, limon ve turunçgiller iklim şartlarına elverişlidir. Tarım olarak zeytin yetiştiriciliği ve fıstık yetiştiriciliği ile yaygındır. Ni-, Nizip zeytini bu bölgeye has bir zeytin üründür. İlde yıllık nüfus artış oranı sıfır virgül kırk yedi olmuştur. Nüfus artış oranı en yüksek ve en düşük ilçeler Oğuzeli on virgül yedi, İslahiye beş virgül elli üç.
Tarım şehir ekonomisinde önemli bir yer tutuyor olmasına rağmen özellikle yaz aylarında yağış az olduğu için tarım gerektiği kadar gelişememiştir. Gaziantep'teki en önemli tarım ürünü Antep fıstığıdır. Türkiye'deki Antep fıstığı üretiminin büyük bölümü ise Gaziantep'ten sağlanır. Öyle ki iki bin yedi yılında sadece Gaziantep'te altmış bin ton Antep fıstığı üretilmiştir. Zaten Antep fıstığı adını bu kentten almaktadır. Hatta Antep Fıstığı Araştırma Enstitüsü de Gaziantep'tedir. Gaziantep'te Antep fıstığı kadar zeytin ve üzüm de önemli tarım ürünlerindendir. Bu şekilde Gaziantep tarımsal açıdan da çok gelişmiştir. Gaziantep sanayi ve ticarette çok gelişmiştir. Kentteki bütün gelişme sek- özel sektörün çabalarıyla oluşmuştur. Gaziantep'te Türkiye'nin en büyük sanayi sitesi bulunur. Ayrıca Gaziantep Türkiye'nin sanayi ve tica- sanayi ve ticaretinde beşinci sıradadır. Yakın zamana kadar ticareti büyük ölçüde sınır kaçakçılığına dayanan Gaziantep şimdi gelişmiş bir ticaret merkezi haline gelmiştir. Gaziantep'teki en önemli sanayi dalları pamuk ve akrilik, iplik, halı, un, irmik, makarna, gıda maddeleri, bitkisel yağ, plastik, deterjan üretimi ve deri üretimidir. Bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.